Değerli kardeşlerim, bugün bazı azınlık kimseler tarafından doğru bilinen iki tane yanlıştan bahsedeceğiz. Bir tane de sorumuz var. Birinci olarak mezhep diye bir şey yoktur. Yanlış. Dört tane hak mezhep vardır. Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleri. Tabi şimdi burada mezheplerin oluşum, gelişim ve yaygınlaşma sürecine, yani tarihi seyrine temas ettiğimiz takdirde altı saat sürer. Ancak kısaca şunları ifade edelim. Bakın, mezhepleri reddeden, mezhep yoktur diyen kişilere sorun. Bir ibadet tarifi yapsınlar. Emin olun, yapmış oldukları bu ibadet tarifinden sonra onlara diyeceksiniz ki, vallahi kardeşim sen Hanefisin veya Şafii veya Maliki veya Hanbelisin diyeceksiniz. Eğer bu dördünden biri değilse e, o zaman da beşinci mezhep oluyor. Bakın, mezhepler din değildir. Dinin bir alternatifi de değildir. Sahabe efendilerimiz dinlerini öğrenmek için Resulullah Aleyhisselam'a sordular. Tabi'in efendilerimiz sahabelere sordu. Tebe-u tabi'in, tabi'in efendilerimize sordu. Ve dinlerini bu şekilde, Kur'an'ı ve sünneti bu şekilde öğrendiler. Bizler de mesela İmam-ı Azam'ın veya İmam Şafii'nin veya İmam Malik'in veya İmam Ahmed bin Hanbel'in Kur'an'dan ve sünnetten çıkarmış oldukları hükümlerin daha isabetli olduğuna kanaat getirmişiz ve onların çıkarmış olduğu bu hükümlerle amel ediyoruz. İşin doğrusu esasında bu fetvalar Kur'an'dan ve Resulullah'tan gelmektedir veya İslam'ın temel prensiplerinden gelmektedir. Dolayısıyla isteseler de istemeseler de mezhep diye bir şey vardır. İkinci yanlış, farklı mezhepten olanlar birbirlerinin ardında namaz kılamazlar. Yanlış. Hanefi, Şafii'nin, Şafii, Hanefi'nin, Maliki, Hanbeli'nin, Hanbeli, Maliki mezhebinin arkasında namaz kılabilir. Üçüncü sorumuz, hocam müçtehit nedir, kimdir? Evet, mesela müçtehit İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Gazali, Allahu Teala hepsinden razı olsun rahimehumullah. Bunlar müçtehittir. Peki bir müçtehitte bulunması gereken vasıflar, özellikler nelerdir? Öncelikle Kur'an'a ve Kur'ani ilimlerin tamamına, sünnete ve hadislere ve bunlarla bağlantılı olan ilimlerin tamamına vakıf olmalılar. Bu ilimlerin esrarını, sırlarını, arka planlarını bilmeliler. Örf ve adeti bilmeliler. Bunların yanı sıra latif bir akla, derin bir ferasete, güzel bir anlayış ve kavrayışa, yine fıkıh ilminde derin bir anlayış ve kavrayışa ve üstün bir zekaya sahip olmalılar. İşte bu özelliklere sahip olan kişi Müçtehittir. Maalesef bu özelliklerden bir tanesine dahi vakıf olmayan, bu özelliklerden bir tanesi dahi kendisinde bulunmayan bazı kişiler kalkıyor, bırakın Kur'an'ın metninden, Kur'an'ın mealinden hüküm çıkarıp fetva veriyor. Sonra İmam-ı Azam İmam Şafii'yi beğenmiyor, mezhepler yoktur falan filan diyor. Yersen.